Devletimizin müşfik eli, tatlı dili olan muhtarlarımız için bugün burada bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hastane katliamında olmak üzere yüzlerce, binlerce kadının ve çocuğun da hayatını kaybettiği Gazze şehitleri için ülkemizde 3 günlük milli yas ilan edilmesi nedeniyle onların hatırasına bir dakikalık saygı duruşuna. Dikkat! Artarak, yeni nesle Atatürkçülüğü anlatıp yaşatarak atamızın izinden gitmeye devam ediyoruz.
19 Ekim Muhtarlar Günü'ne hoş geldiniz. Muhtarlık Müessesesi'nin kuruluş günü olan 19 Ekim, Başbakanlığın 19 Ekim 2015 tarih ve 11 sayılı genelgesi, ülkemizde yerel demokrasinin en eski örneğini temsil eden muhtarlık müessesesi, 1829 yılından bu yana faaliyetlerini sürdürmektedir. Muhtarlarımız bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı bir rol oynarken, diğer yandan da çağdaş kamu yönetim anlayışının en temel gereksinimlerinden biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli bir görevi yerine getirmektedirler. Muhtarlarımız ve muhtarlık müessesesinin ihtiyaçları, karşılaştıkları sorunlar ve bu sorunlara yönelik çözüm önerileriyle müessesesinin tarihsel bağlarını koruyarak geleceğe ilişkin vizyonun belirlenmesine yönelik çalışmaları yürütmesi amacıyla 19 Ekim gününün Muhtarlar Günü olarak belirlenmesi uygun görülmüştür. 8. senesini kutladığımız Muhtarlar Günü için bugünün Muhtarlar Günü ilan edilmesinde başta Cumhurbaşkanımıza, Gazi Meclisimize ve emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz. Bu arada başta milli mücadele tarihimiz ve tüm Türk tarihimizde zulme karşı kahramanca karşı koyduk. Dünyanın çeşitli coğrafyalarında olduğu gibi Gazze'de de yaşanmakta olan insanlık suçlarını ve vahşeti şiddetle kınıyoruz. Bu nedenle güzel ülkemizde 3 günlük milli yas ilan edilmiştir. Dün olduğu gibi bugün de yarın da her zaman zalimin karşısında mazlumun yanındayız.
Tüm muhtar arkadaşlarımızın, tüm muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü sağlıklı, başarılı, daha nice günlerin kutlanması dileğiyle katılımcılara teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım.
Tamamdır efendim.